Daha dün gibi 4 yıl önce okula geldiğimiz gün beraber yaşamıştık evden ayrılma hüznünü. Kimimiz annemize sarıldık, eteğine yapıştık, kimimiz şaşkınlık içinde arkadaşlarla yarıştık.
Bir iki gün derken baktık ki öğretmenimiz çok tatlı. Bize derler ki öğrencilerin içinde bu ne şans, bu ne ballı. Başladık harfleri bir bir okumaya, yazmaya. Cesaretimiz arttı, hırsımızla girdik havaya.
Baktık ki okumuşuz, yazmışız, farkına bile varmamışız. Daha okulun ilk yarısında okuduğumuzu anlamaya başlamışız. Derken geldi bir hastalık. Anlamadan evlere kapandık. Okuma bayramı bile yapamadık.
İkinci sınıfa öyle bir başladık ki bizi duyan imrendi. Korona bile engelleyemedi derslerimizi. Uzaktan Türkçe, matematik değil sadece. Yaptık ve yaptık bedeni bile.
Üçüncü sınıftan daha güzeldi her şey. Bakabiliyorduk öğretmenimizin gözünün içine. Maskelerle de olsam bahçemizde koşup oynayabiliyorduk birlikte.
Derken geldik dördüncü sınıfa. Çok çalıştık, hep okuduk, test çözdük. Deneme sınavları, yarışmalar, olduk hepsinde çok başarılı. Kendimizle gurur duyduk.
Elveda öğretmenim, elveda arkadaşlar, elveda küçüklüğüm, merhaba yeni günler.
Bitmesine az kaldı. Özleyeceğim arkadaşlarımı, özleyeceğim öğretmenimi. Ne güzel günlerdi o günler. Hepsi aktı gitti su gibi. Unutmam ben bu günleri.
Elveda öğretmenim, elveda arkadaşlar, elveda küçüklüğüm, merhaba yeni günler.
Zaman su gibi geçti. Keşke çocuklar gibi olsa küsmeler, barışmalar. Dünyayı çocuklar gibi yönetseler. Ana dili sevgi, alfabesi doğruluk, yasası barış olsa öyle bir yer ki her yerde neşe, her yerde huzur.
Elveda öğretmenim, elveda arkadaşlar, elveda küçüklüğüm, merhaba yeni günler. Bitirdim bu
Onun.
Birlikte yapacağız bunu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.